Günaydın. Gerçi nasıl günaydınsa hala hava karanlık. Kararıyor gibi ama aydınlanıyor gibi de. Bu saat olayının boku çıktı ya. Hani ne güzel, tamam bir gün zorluk çekiyorduk. Ah ileri almayı unuttum, ah geri almayı unuttum falan da. Bu nedir abi, saat 8 çeyrek. Hava yeni aydınlanıyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Rezalet durumdayız yani. Hayır, geç aydınlanıyor. Tamam. O zaman bari geç kararsın. Nasıl boktan bir saat dilimine yerleştirdilerse bizim şeyi. Yok abi yani hiçbir şekilde gün ışığından yararlanamıyoruz. Akşam da yararlanamıyoruz, sabah da yararlanamıyoruz. Bombok bir şey oldu. Öyle rezalet bir durum yani. Hayır mesela evde şimdi bizim bir kedi var, Osman. Osman normalde öyle bütün gece zaten miyavlıyor da sabah ayrı miyavlıyor. Ama sabah mı, akşam mı, gece mi, yani tepkimi veremiyorum hayvana. Yani böyle terlik fırlatasım geliyor. Ama diyorum ki ulan zaten sabah olduysa uyanayım. Sonra telefon saatine bakıyorum. O daha çok var falan. Bu saçma sapan bir durum oldu. Bu arada Osman demişken, şimdi temel bir durum vardır ya. İşte bir çift evlenir. 6 ay herkes tarafından rahat bırakılır. 6 ayın sonunda bütün tanıdık tanımadık, hani 6 ayı geçtiğini duyan falan herkes, çocuk ne zaman ya? Düşünüyor musunuz çocuk? Hani seks hayatının ortasına böyle mükemmel bir soru bırakır. Hani korunuyor musunuz der gibi bir şey aslında bu bir yandan da. Çocuk düşünüyor musunuz? Yapacak mısınız? Ha bir de mesela yapacak mısınız var. Hani çamurdan ya anasını satayım. Evet yapacağız. Aldık 2 kilo çimento. Biraz alçı, biraz su. Başladık, yapıyoruz. İstediğimiz gibi olursa falan diye böyle bir baskı var hep. Aa, bunlar yeni evli tamam ya. Çocuk çocuk falan diye böyle bir üstüne gelirler. Ama bizim bu Osman sağ olsun canımız kedimiz. Yani bir çocuk simülasyonu kendisi. Baya hani çocuğun olsa Bu olur. Yani bunu şey olarak söylemiyorum. Hani ay çocuğum kadar seviyorum falan. Bilmiyorum çocuk nasıl sevilir de. Sevmiyorum ben zaten genel olarak ufak çocuk. Ama yani bir çocuğun yapabileceği bütün rahatsızlıkları veriyor. İşte ne bunlar? Mesela öyle bir alışmış ki pezevenk. Daha önce kuma yaptıysa hani çiş kaka fark etmiyor. Bir daha yapmıyor. Ne yapıyor? Yere yapıyor. Hemen gidiyor o kum kabının önüne, doluysa şöyle bir bakıyor göz ucuyla. Namussuz. Aa diyor, ben buraya yarım saat önce çiş yapmıştım. Bakayım vallahi duruyor hala. Temizlememiş bu pezevenkler diyor bize. Hop hemen onun önüne yapıyor. Sonra ayda viladalar, çamaşır suları böyle uğraştırıyor. İşte onun dışında bütün gece miyavlıyor. Uyanıyorsun sürekli. Vi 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 vi. Bütün gün uyuyup bütün gece ayakta. İşte suyu bitiyor, miyavlıyor. Maması bitiyor, miyavlıyor. Bir de öyle bir şey ki. Mesela mama bitti, tamam mı? <laughs> Hani yedi ve bitti, öyle düşün. Doydu, tıka basa yemiş ve mamayı bitirmiş. O kabı boş görünce de miyavlıyor. Hani ileride acıkacağım, doldurun bunu. Ha, dolduruyorsun mesela, bakıyor dolu, ha tamam diyor, gidiyor. Böyle zor bir hayvan kendisi. Bayağı çocuk simülasyonu işte. Maması suyu olmayınca ağlıyor. Acıkınca ağlıyor. Altına yapıyor. Sürekli bir çiş kaka temizliyorsun. Ve şimdi ben daha buna sinirleniyorum. Yani Ece ile onu konuşuyoruz. Ne zaman? Ya bence bu hiçbir zaman olmayacak. Ne zaman Osman'a off demeyeceğiz? Hani çünkü mesela öyle bir şey ki tam böyle hani kahveleri yapmışsın, Netflix'te aha dizi bulduk demişsin, 2 bölüm izlemişsin, kaptırmış gidiyorsun falan. Viu diye bir ses geliyor içeride. Hayda ne oldu, su bitmiş, su doldur, mama koy, aa yere çiş yapmış, viladayı al temizle falan. Oh yani. Şimdi ben buna ne zaman off demezsem bunun bir üst modeli çocuk zaten. Onun derdi de bitmiyor mesela. Oyuncağı bir şeysi, kıskançlığı yok. Arkadaşını kıskanmış, okula gitmiş, iyi okul bul, kötü okul var. Öğretmeni bir şey olmuş falan. Dert ya dert. Etrafımda ne kadar anne baba varsa hepsi büyük bir girdabın içinde kıvranıyorlar yani.
İnanılmaz. Ben daha Osman'a tahammül edemiyorum ya. Sürekli bir off halindeyim ya. Yine mi Osman? Yapma Osman falan. Ve hani diyorum ya çocuk simülasyonu. Şuraya bir yere bırakıyorum fotoğrafını. Sağa sola bir yere koyarım. Tatlı da pezevenk. Hani böyle kızamıyorsun da. Mesela gözünün içine bakıyor, yere işemiş. Ha, öyle bakıyor ki kızamıyorsun da. Ha, çocuk işte. Yani seni çileden çıkartıyor. Ama tatlı. Ha, bu arada şey de anlaşılmasın bak, o tiplerden de tiksiniyorum ben. Hani bizim kedimiz çocuğumuz falan. Yani aynı şey değil zaten. Onu kabul ediyorum. O yüzden diyorum ya zaten çocuk simülasyonu bizdeki. Hani daha önce videolarda da bahsetmiştim. Çocuk için, çocuk yetiştirmek ve büyütmek için kesinlikle ehliyet alınmalı. Bunu yapabilme belgesi verilmeli aslında. Evet, insan haklarına aykırı, evet işte bir şeylere ters falan ama yani senin yetiştiremediğin çocuk başkasının çocuğunun, anasının, babasının hayatını piç ediyor. Yani senin karakterli bir insan, yani karakteri de geçtim ya. Karakter onursuz, haysiyetsiz olsun. Ona da okeyim de. Yani katil yetiştiriyor bazıları. Doğru düzgün eğitim veremediği için. Yani şimdi ona eğitim verilmeli. Bir de tabii bu biraz da sevgi meselesi olduğu için hani şey diye bir klişe vardır ya işte, her anne baba çocuğunu sever. Yok abi öyle bir şey. Yok yani. Çocuğunu taciz eden anne baba var mesela. Bu seviyor mu? Çok mu sevgiden oluyor bu? Yok öyle bir şey. Ya bu sevgisiz büyüyen çocuk da ileride manyak oluyor. O yüzden bazı insanlarda yok işte, sevme yeteneği yok. Hani karşındakini sevme yeteneği yok. Şimdi bu adama, bu kadına çocuk yaptırmamamız lazım. Ne yapacaksın o yüzden? Hani maalesef evet bir denek olarak gözüküyor ama ya hepimizin hayatının içine sıçılmasından bence daha iyi bir şey. Bir şey verelim abi. Baksınlar yani. Bir hayvan, bir çiçek.
Mesela önce çiçek verilsin, tamam mı? Zor bir çiçek. İşte ne bileyim orkide. İşte menekşe, bir şey, ortanca. Neydi? Bir çiçek verilsin ya ve insanlara. Ya o çiçeğe hakkıyla bakabilmiş mi mesela? Sonra atıyorum 3 ay sonra alınsın o çiçek ondan. Ne halde o çiçek bir bakılsın. Hemen belli eder çiçek bile kendine. Atıyorum sonra verilsin bir kedi, bir köpek. Bakılsın ne hale gelmiş. O da hemen anlaşılır. Hayvanın mutluluğundan, üzüntüsünden, şuyundan buyundan. Yani bir sürü barınakta, sokakta hayvan var. En azından onlar da bir ev görsün, bir sıcak bir yuva görsün. İyi kötü beslensinler. Onun da bir çözümü olur diye düşünmekteyim. Mis ya. Ehliyete bağlanma. Bazı şeyler gerçekten ehliyete bağlanmalı. Çünkü hayatın bazı noktaları zanaat gibi ya. Ya o zanaatı öğrenmen, biliyor olman, o zanaata yatkın olman, yetenekli olman lazım. Bu arada zanaat demişken, zanaatlarımız ölüyor falan diye haberler var ya. İşte Osmanlı'nın işte ağaç kakmacısı artık yok. Son iki usta falan. Tamam, evet, bunlar zanaat da temel zanaatlarımız gidiyor. Yani ne bunlar? Şimdi bizde bu üniversiteler öyle bir yere geldi ki yani herkes üniversite mezunu olmak zorunda gibi. Neden? Çünkü meslek liseleri yetersiz. Meslek liseleri doğru düzgün bir meslek vermiyor. Meslek liseleri yaygın değil. Vesaire vesaire. Herkes üniversite mezunu olmanın derdinde ve aynı herkes şunun peşinde. Yani şunun isyanında, ya iş bulamıyorum abi ben. Üniversite mezunuyum, iş bulamıyorum. Ya öyle bir şeye gelmişiz ki yani 1900 işte 30'lar, 40'lar, 50'lerde lise mezunu öğretmen olmuş. İşte bilmem ne bankacı oluyormuşsun o zaman falan diye bir kafa var ya. Ulan o zaman nüfus az zaten. Yok, biraz eğitim almış insan, ki o zaman eğitim daha kaliteliymiş söylenene ve okuduklarımıza göre. Biraz eğitim almış insan bir şey oluyor.
Şimdi eğitim çok yaygın. Kaliteli kalitesiz oraya geçiyorum. İşte bok gibi eğitim de var. Saçma sapan üniversiteler var. Ama mesela gençlerin isyanına da bakıyorum. Şimdi adam mesela mühendislik okuyor, tamam mı? İşte adını 3. defa duyduğun, belki hiç duymadığın bir bölümde mühendislik okuyor. Bu mühendisliği zor bitiriyor. Neden? Çünkü oraya işte sayısalda Türkiye 350 binincisi olarak gelmiş. Düşün bak, önünde sayısal testi yapan 350 bin çocuk var. Bu 350 bininci olarak sayısal bir bölüme gel. Yani şöyle söyleyeyim, bu çocukta, işte bu mühendislik okuyan bu adamda, bu kadında matematik yok. Yani birinci dereceden denklem varsa vardır. İkinci dereceden denklem geldiği an matematik bitiyor. Sonra bu adı sanı belli olmayan iki tane profesörü olup gerisinin hepsi öğretim görevlisi olan bu ilim irfan yuvasında ağlıyor. Bizi çok zorluyorlar. Mezun olamıyoruz. Ya dekana tweet atan var ya. Dekanını tweet atmış. Biz mezun olamıyoruz. Ya olan olmuş, sen bir kendine baksana. Bir yerde bir eksikliğin var işte ya. Onu tamamla. Matematik bilmiyorsun, mühendis olmaya çalışıyorsun. Yani sonra işte bizi şeye almıyorlar. Bizi işe almıyorlar. Ben mühendisim, beni tekniker yapmak istiyor şirket. E tamam da kardeşim, yani senin önünde ODTÜ'lüler, İTÜ'lüler, Yıldız Teknikler, işte ne bileyim yani bir sürü teknik üniversiteden çıkmış, işte matematiği yalamış yutmuş, kendi derslerinde belli bir noktaya gelmiş, ülkenin önemli adamlarından eğitim almış çocuklar var. Seni mühendis olarak işe almıyorlar. Tabii ki almayacaklar. Ya bizim mesela İBF'de de öyle. Yani hemen mesela çocuk çıkıyor. Abi ben ne zaman yönetici olacağım? Ne yöneteceksin oğlum da? Yani fotokopi makinesine hakim değilsin daha. Stajın yok lan. Fotokopi çekmemişsin daha. Abi ama şimdi işletme bize öyle dediler. Ne dediler size? Siz geleceğin yöneticilerisiniz. Önce bir 25 yılını falan vermen lazım. Hani o istediğin şirkette yönetici falan olabilmek için. Öyle olmuyor. Hemen CEO olmak istiyor. Abi en azından CFO olayım ya. Muhasebeyi bana versinler. Finans müdürü olayım falan diye gezinen tipler var.
İşte bunlar etrafımızda hani üniversite okusun diye, hani herkes üniversite okumaya zorlanıyor. Ya adamın mesela atıyorum köyünde, tamam mı? Adamın köyünde böyle hektarlarca falan tarlası var. Çiftçi ya adam. O ailede doğmuş yani. Sonra bu çocuğu alıyorsun mesela. Sevgili Toyota. Yaşam amacın ne acaba? Şimdi bu hektarlarca babasının tarlası olan ve bu çocuğa kalacak olan bu tarlaya sahip olan bu çocuğu alıyorsun mesela, üniversite okusun, okusun, okusun. Önce köyde düz bir liseye yolluyorsun. Sonra üniversite sınavına sokuyorsun. Şimdi bu adama gidip atıyorum şey okutuyorsun. Ekonometri falan. Zorla hani olmuş çocuk Türkiye 700 binincisi. İşte İstanbul'da işte Altınbaş Üniversitesi'ne falan yolluyorsun. Parasını veriyorsun bir de bu çocuğa. Orada okuyor. Ve sonra çocuğa bir de köyde falan hava yaptırıyorsun. Ya İstanbul'da okudu bu var ya, okumuş üniversiteli falan. Sonra buraya gelip bu çocuk 2100 liraya, 2200 liraya iş bulmaya, hayat kurmaya falan çalışıyor. Ya okusun ama bu çocuk atıyorum artık hani hobi olarak okusun ya. Ya bu adamın hobi olarak okuması lazım. Kendini geliştirsin, ona okeyim. Hani o kadar tarlası adam da otursun köyünde falan demiyorum. Ha, ama bu çocuk ya şey yapmasın artık yani. Burada debelenmesin ya. Niye debeleniyorsun güzel kardeşim? Var işte yani. Git, ek, biç. Ya o kadar tarla, o kadar hayvan, bir şey var ya, öğren. Bunu mesela işletmeye dönüştür madem bir şey yapmak istiyorsun. Daha iyi tarım nasıl yaparım de. Daha çok verim nasıl alırım de. Organik tarıma araştır. İşte ufak bir çiftliğe dönüştür. Hani o kara düzen dediğimiz dededen, işte dedenin dedesinden babana kadar gelmiş düzende bir değişiklikler yapıp bir noktaya getirmeye falan çalışıyor. Adamı buraya yolluyorlar abi. İşte bir bankanın bir işte operatörün çağrı merkezine plazada çalışıyor diye çok havalısın falan da diye gazlıyor etrafında birkaç tane arkadaşı şu bu.
Gitti işte, orada bir meslek ölüyor. Sonra o tarlalar baba ölünce falan satılıyor. Hop gidiyor hepsi. Aa, yağmur başladı. Ne alaka lan? Vay amına koyayım. Abo. Ulan bulut da yok. Neyin yağmuru bu? Çölde kutup ayısına da rastlayalım da tam olsun. Ben mesela hani mesleğinde usta olmuş ve cep hikayeleri falan var ya YouTube'da. Öyle şeyleri izlemeyi seviyorum. İşte adam hani yılların kebapçısı olmuş. Tamam, yıllarını vermiş kebaba. Çok da başarılı olmuş. Evine ekmeğini götürüyor. Şeyini yapıyor, uğraşıyor. Şimdi bu adam, nedir bu adamın derdi? Soruyorsun. Abi yeni usta yetişmiyor diyor. Yani gençler diyor gelip diyor meslek öğrenmiyor diyor. Yok diyor yani. İşte meşhur bir pideciye gidiyor herif. Ben diyor bunu diyor babamdan öğrendim diyor. Babam yetiştirdi beni diyor. Çok da iyi para kazanıyorum abi diyor. İşte ayda 25 bin lira para kalıyor, 30 bin lira para kalıyor bana diyor. Açık açık söylüyor herif. Abi nedir derdin diyor. Benim çocuklar diyor istemiyor diyor pideci olmak. Bu dükkanı da işletmek istemiyorlar. Bu dükkan kapanacak ben öldükten sonra. Ne yapıyor abi çocuklar diye soruyor mesela röportajı yapan. İşte verdik özel üniversiteye. İşte affedersin sikindirik üniversitelerin ismini telaffuz ediyor abi. Orada diyor okuyorlar diyor, bakalım diyor ne olacak diyor. Neden diye soruyorsun. Ya işte havalı gelmiyor çocuğa diyor. Ben diyor pideci mi olacağım diye diyor. Lan öyle bir noktaya geldik ki gerçekten yani göreceksiniz bunu kısa zamanda. Hani bizim nesil, yani benim böyle orta yaşlarım işte 45'lerimde falan bu mesleklerin hepsi o kadar değerli olacak ki işte kebapçısı, pidecisi, böyle yani yanında halt edecek o yönetici olmaya çalışan çocuklar, yöneticiler falan kazandığı para olarak. Öyle abi çünkü yani bu adamlara ihtiyaç var ama kimse bu adamlar olmak istemiyor. Çünkü biz hepimiz plazada çalışmalıyız kafası var. Ya şimdiki aklım olsa hani ben de biraz o kafanın içinde büyümüş, büyütülmüş bir çocuğum. Hani üniversitesini okusun, Ondan sonra gitsin işte çalışsın bir plazada, bir şirkete girsin, muhasebeci olsun, bankacı olsun, bir şey olsun falan. Biraz yırtıklığım, biraz şansımın yaver gitmesi 3-5 bir şey kazanır bir insan haline geldik. Ha, tecrübemiz oldu. Hani iş bulabildik. O iş bize tecrübe kattı falan filan. Yani nispeten sektöründe tecrübeli bir adama dönüştüm. Vesaire vesaire. Olmaya da bilirdi. Şimdiki aklım olsa bir zanaat öğrenirdim ya. Zanaat, elinde zanaatı olan adam aç kalmaz. Yani git bakalım işte bizim bu motosikleti yıkatmaya götürdüğümüz yerde bir usta var, Hasan Usta. Onunla konuşuyorum mesela. Ya o da onu aynısını söylüyor. Ki çocukların hiçbiri elini yağa bulaştırmak istemiyor. Herkes Instagram'daki o havalı hayatın peşinde. Yani hep öyle olsun. Hani jilet gibi giyineyim. Jilet gibi işe gideyim. Plazalarda yaşayayım. Ama plazalarda yaşayamayacaksın aga yani. O plazaları rüyamızda görüyoruz yani. Bir tane 2+1 kiralık bulsan tutsan öp başına koy. Kazanıyor musun diyorum mesela ustaya. Kazanıyorum ya çok şükür diyor. Yani elini yağ bulaştırıyor diye istemediğin meslek senin o plazalarda kahveni yudumlarken kazandığın meslekten hem daha az çalışıyor. Buna emin ol. Daha az stresle çalışıyor. Buna da emin ol. Ve daha fazla para kazanıyor. Ve ileride daha fazla para kazanacak. Yok çünkü. Herkes üniversite mezunu. Zanaat bilen insan kalmıyor. Azalıyor. Vesaire vesaire. Durumlar böyle. Yine aralıksız konuşarak muhtemelen yarım saati doldurduk. Uzun bir bölüm olabilir. Yol Radyosu'nun bu bölümü de burada bitti. Kendinize çok dikkat edin. Sonraki, sonraki ve sonraki bölümlerde yeniden buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın.